Böyle oluyor bu işler.
Evet, gerçekten etkileyici bir yarışmacı Mustafa.
Allah'ım çok kötüyüm ya. Ne yapayım, bıraksam mı acaba bugünü? Bu ses kaçar mı ya? Ne yani bu şarkı...
Gökhan, bak ben sana ne dedim? Bu sene senden olmaz demedim mi?
Aa.
Baksana işte en istediğin yarışmacı bile sana gelemeyecek şu anda. Düşünsene Mustafa'nın sana gelme şansı şu anda sıfır.
Arap.
Sorsak Gökhan diyecek şu anda düşün. Ama bak ışık yanmıyor.
Ah ah.
Basmadın.
Bu şarkıdaki çıkış noktası, asıl peak noktası Mustafa öyle değil midir? Dream On noktası parçayı oradan o parça orada patlar.
Tamam evet.
En yüksek noktası.
Peki sana bir soru soracağım.
Gelmesin, gelmesin, gelmesin.
Tamam sana... Tamam.
Oo, düştü şarkı.
Tamam. Mazhar Özkan abi niye döndü o zaman?
Bilmiyorum.
Hadise niye döndü? Demek ki çocuk bir şeyler vermiş kulaklara.
Bilmiyorum ya.
Duymak isteyen duymuş abi.
Ya verdi zaten, verdi de. Verdi. Tamam peki.
Peki Mustafa, Gökhan'ı seçemiyorsun.
Mustafa çok üzgünüm Mustafa.
Yarışma kuralları gereği.
Mahvolduk Mustafa yani şu anda.